Mevcut üründe binek araçlara ait giderler belli bir oranda kanunen kabul edilmeyen gider olarak ayrıştırılmaktadır. Hizmet gelir gider dağıt işleminde K K G tutarı dışında kalan tutar gelecek aylara veya hizmet hesaplarına dağıtılabilmektedir. üç yirmi beş sürümüyle birlikte yapılan geliştirilmede K K G tutarının da hizmet gelir gider dağıt işlemi ile gelecek aylara veya hizmet hesaplarına dağıtılması sağlanmıştır. Yapılan geliştirme için genel muhasebe, tanımlar, muhasebe bağlantı kodları, hizmet gelir ve giderleri menüsü altında bulunan gelecek aylara ait giderler, gelecek yıllara ait giderler, gelecek aylara ait gelirler ve gelecek yıllara ait gelirler hesaplarına K K G checkbox'ı eklenmiştir. Burada kullanıcılar K K G hesabına ayrıştırıldığında hangi muhasebe hesabına gitmesini istiyorlarsa bu çeki işaretleyerek kullanabilirler. K K G tutarlarının da gelecek aylara ve hizmet hesaplarına dağıtılması istendiğinde sistem ayarları, ön değer ve parametreler, genel muhasebe parametrelerinde genel başlığı altına hizmet gelir gider dağıtımında K K G tutarı gelecek ay yıllara göre dağıtılsın parametresi eklenmiştir. Bu parametre evet seçildiğinde oluşturulmuş olan satın alma yönetimi, hareketler, satın alma faturası örneğinde, örneğin bir alınan hizmet faturası kaydında otuz altı bin liralık tutarın eşit ödemeli bir yıllık olarak dağıtılması istenmiştir. Bu faturaya bağlı olarak oluşan muhasebe kaydında hizmet kaleminin ve aynı zamanda hizmete ait K K G tutarının da gelecek ay ve yıllara göre muhasebeleştiği görülmektedir. Burada gelecek yıllar hesabında bekleyen tutarın daha sonrasında genel muhasebe, işlemler, hizmet gelir ve giderlerini dağıt beç işlemiyle fiş tarihi ve yapılacak olan işlem seçilerek gelecek yılda bekleyen tutarın gelecek aylara dağıtılması sağlanmaktadır. Oluşturulan muhasebe fişine de genel muhasebe hareketler menüsü altından ulaşılabilmektedir. Gelecek yıllara ait giderin diğer yıllarda bulunan aylara göre dağıtımı görülebilmektedir.